Cücelerim, bugün sizlerle beraber Sevilmeyen Kardeşler ikinci bölüm çekiyoruz. O zaman hadi başlayalım. Yemeklerini yerler cücelerim bunlar. Yemek mükemmelmiş demedim mi?
Abla ben doydum. Hadi sınıfımıza gidelim. Bence de Luna, hadi gel gidelim. Ama dur, adayı almadık. Ada sen de gel, elimi tut gidelim.
Tamam.
Ay sinirimi bozdu. Ay, Ayşe abla biz yemek yedik. Tamam çocuklar, herkes yataklarına. Şöyle açayım ben yataklarınızı teker teker.
Ben kardeşimle yatayım.
Evet. Şöyle. Heh. Şimdi size masal okuyacağım, uyuyacaksınız.
Aa, öğretmenim biz nasıl uyuyacağız?
Ay siz de
Bir saniye.
siz de burada yatacaksınız çocuklar. O ne öğretmenim? Durun şurada bekleyin. Ben yapayım. Hı. Evet, burada yatacaksınız siz. Aa çok güzel. Hı.
Tamam.
Evet, şimdi ben size masal okuyacağım. Işıkları kapatalım. Şöyle.
Aa, akşam oldu çocuklar ya.
Durun şimdi size masal okuyup uyuyacaksınız. Bir varmış.
Bilmem ne bilmem ne işte okuyorlar. Hepsi uyuyor.
Oh, hepsi uyudu sonunda. Benim de burada işim biter. Ama küçük bir ışık yakalım bence ya. Kapkaranlık olmasın diyeceğim de çok ışık oldu burada ya. Of. Ay benim de çok uykum geldi.
Ay görüşürüz. Görüşürüz. Ay ben de gidiyorum zaten çocuğum. Sabah olur. Ay olamadı sabah. Sabah olur. Sabah olmuş. Sabah olmuş. Günaydın, günaydın. Kimse gelmemiş ya. Biz çok mu erken kalktık acaba? Sanayım. Aa, kimse gelmemiş. Neyse ben tuvalete gideceğim. Çıksana. Ay, sen çık, sen çık. Lan gerçekten giydi ya. Şaka yapmıştım ben. Ha ha ha. Ay vallahi sakın gelme. Çok gelmiş benim tuvaletim. Ay sus. Ay neyse ya. Ben de buraya oturayım ya. Ay sabah olmuş. Günaydın. Günaydın.
Ay sabah olmuş herhalde. Of, hiç uyku kalkışım yok. Merhaba Ada. Günaydın Ada.
Günaydın.
Aa, Ece hala kalkmış. Ece, Ece.
Ay ne var be.
Ay ne var ya? Ne diyorsun yine ya? Sus, uyuyacağım.
İyi uyu be. Allah Allah deli.
Ne dedik sanki?
Of ya, ne dedim ben şu an ya. Of. Hı.
Millete kaşıp duyma Ece. Sana ne? Sen sus ya. Uyuyacağım ben. Ya, ne oluyor? Sana ne ya? Uyuyacağım ben. Çekil şuradan.
Ne oluyor? Ece ne yapıyorsun? Bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum ben senin.
Çekil. Al şu kardeşini. Ver bana. Öldüreceğim senin bu kardeşini.
Ece!
Öldüreceğim senin bu kardeşini. Göreceksin sen. Ay! Ay ne yapıyorsun? Ay pardon, öldürecek kardeşini. Seni boğacağım senin kardeşini lavaboda.
Abi ya, abi ya.
Ben de bu kardeşime. Sen kendini ne zannediyorsun?
Ver. Ece, ne yapıyorsun sen ya? Deli misin?
Fazla oluyorsun ama Ece. Gerçekten fazla oluyorsun.
Ece gerçekten Ada dediği gibi doğru. Fazla oluyorsun biraz. Defol git buradan. Gel. Gel Ada. Gel. Gel. Hah. Al bakalım kardeşini.
Teşekkür ederim Luna.
Rica ederim.
Neyse kardeşim gel sen, sakın kimse almasın seni. Gel buraya, seni çok seviyorum.
Birlikte oyun oynayalım mı?
Alo, dur ben emzimi çıkartayım ya.
Şimdi ne yapalım? Bilmem ki ya. Çekil oradan bakayım. Hı, tamam. Şimdi oturayım. Sen oturabiliyor musun?
Dur ben şuraya oturayım.
Ha, tamam. Şimdi çatlak patlak oynayalım mı biliyor musun?
Evet.
Tamam. Kardeşin beşikte yatsın madem, gözünün önünde olsun. Tamam. Şöyle yapalım. Ay, yatakları şöyle diyelim mi ya? Aman düğmeyi bilmiyorum ki ben ya. Neyse. Tamam. Hadi oynayalım. Çatlak patlak kişi vallak kıyamalı börek sütlü çayak çek. Arabanı buradan çek.
Ay bu Ece'nin şapkası değil mi? Sende ne işi var?
Ay doğru ya.
Aa, bu benim kafamda mıymış? Ay aa, bu Ece'nin değil.
Ay. Aa,
Ece'ninki kafasında. Bu kimin?
Bu kimin ya? Benim mi acaba? Ama benim böyle bir şapkam yok ki.
Allah Allah, senin şapkan var mıydı ya? Yok.
Yoktu. Ben almadım ki böyle bir şey. Allah Allah.
Ay.
Dur tamam madem buraya koyayım. Şabi belki çıkar. Hadi biz devam edelim. Çatlak patlak kişi vallak kıyamayı böyle sütlü çaya çek.
Bak. Ayak. Böyle sütlü çörek.
Arabanı buradan çek.
Buradan çek. Ay, yok. Çekil şuradan köy yumurtası. Lan çekil.
Ay, ay. Ece ne yapıyorsun? Biraz fazla oldun ama sen.
Çekil al kardeşinle git buradan. Seni hiç sevmiyorum. Kardeşimi fırlatma. Git buradan. Seni hiç sevmiyorum. Git. Git.
<laughs>
Ya üstümü ıslattın.
Bir adam akıllı sıçtırtmadınız insana.
Ya. <laughs> Ya çok pis kokuyor burası. <laughs> Ay, kusacağım. La kızı bayılttım. Kokudan bayıldı. Lan ne oluyor ya?
Ay, niye ağlıyorsun Ada? Aa, üstün kirlenmiş.
Üstümü ıslattı.
Dur şurada bir yerde havlu vardı. Ha, dur. Şurada havlu vardı dur ya. Hı. Dur ben kurulayım. Hı. Hı. Tamam ya. Şey yapacağım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Hiç sesi gelmiyor Ece'nin. Nerede acaba?
Aa, Ece, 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 Ece.
Ece? Ece iyi misin? Ay burası çok pis kokuyor.
Ece.
Ay.
Ay benim de midem bulandı.
Ha.
Ben de çıkayım. Ada, Ada. Ay, Ece şey, ay, ay, ay Elif, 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 Elif. Ay, ay.
Ha, biliyorum ben de oldu.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Çocuğum al şunu sen şurada salsın bu çocuk. Çocuk.
Ya niye ben o çocuğu alıyorum ya? Ben onun yüzünü boyadım ben bir kere. Çok komik olmuştu. Ay sana da vermeyeyim. Dur saklayayım bunu. Kimse görmesin.
Ay üstüne poşet falan koyayım şöyle ha. Tamam oldu sanırım ya. Ay ay ay, ay dur maske takayım, maske maske. Ay çok koku koku. Ay ay ay.
Ay ya herkesi bayılttım ya.
Ada, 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 Ece, Ada.
Aa, ne oluyor? Neredeyim ben? Bu köy yumurtasına ne oldu? Sus ya. Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Ay ben yaptım ya. Yoksa adam mı öldürdüm? Ben adam mı öldürdüm? Hayır, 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 hayır.
Ya Ece ya saçma. Ya bu öldü mü ya?
Dur bir dakika. Annem hep boynuna iki tane şey koyun derdi. Bakayım. Aa yok uyuyormuş. Tamam tamam. Şaka yapıyor bize. Değil mi? Aynen öyle. Şaka yapıyor aynen. Hi.
Emin misin?
Yani kalbi atıyor mu ona bakalım. Dık dık atıyor ama biraz yavaş atıyor ya.
Biz yine öğretmenliğimizi arayalım bence. Çok korkuyorum. Geldi. Ay, çocuklar sizin ara ne oluyor burada? Öğretmenim çabuk gelin. Birileri öldü. Kim öldü? Çocuğum ne diyorsun sen? Ece? Ece niye ağlıyorsun? Öğretmenim Ece'ye bakmayın. Bakın Ada öldü.
Ne? Ada mı öldü? Öğretmenim o kadar abartacak bir şey değil. Evet öğretmenim, Ada ölmedi. Yok öldü. Ya çocuklar, ben hastaneye gidiyorum, tamam mı? Hastane mi? Hastane mi? Kardeşi nerede? Öğretmenim burada. Burada öğretmenim. Tamam. Verin çabuk onu. Hemen hastaneye gidiyorum ben. Ya çok üzüldüm ya. Yazık kıza. Bence de ya yazık oldu. Ya benim zorlamam yüzünden öldü. Ya sen de öldü öldü deyip durma. Belki ölmedi. Benim yüzümden oldu her şey. Her şey benim yüzümden öldü. Tamam ağlama neyse hadi. Biraz sonra gelir Luna Ay Luna diyorum ya. Ada hastaneden gelir biraz sonra, boş ver. Her şey benim zorlamam yüzümden öldü.
Tamam tamam. Tamam Zeynep, ağlama sen, üzülme. Kendini o kadar üzme bence, değil mi Ece?
Evet üzme bence de ama ben de üzüldüm yani şimdi. Köy yumurtası derken bir anda bu olay yaşanması beni de üzdü.
Ece.
Tamam tamam ya. Üzüldüm ama. Ya ne zaman acaba gitti mi? Gidiyoruz çocuklar, bakmayın bize, hastaneye gidiyoruz. Gittiler. Gittiler hastaneye. Ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım.
Çünkü olay yerinde yoktun sen. Git oradan. Git git git. Of tamam neyse, sen benim arkadaşımsın.
Hey, ya öldüyse hep benim zorlamam yüzümden olacak.
Zor mu?
<laughs>
<laughs>
Ya.
Susar mısın?
Sus artık ya. Bak döveriz ha seni oğlum.
Şunun ensene bir patlatacağım ama.
<laughs>
Ta.
Ay, ay ne yapıyorsun ya? Acıttı, kıpkırmızı yaptın ensemi. Ensem kızarmış.
İşimi görevimi yaptım ben.
Ya ben de korkmaya başladım gerçekten, ya bir şey olduysa.
Ya bence olmamıştı ya.
Ya sen de ağlayıp durma, tamam değmez. Ya insan öldüyse hapse girerim ben. <laughs> Ya sen de saçmalama ya, bir zortlamakla ölünür mü? Belki ölünür. Nereden biliyorsun? Her şeyin profesörü müsün sanki?
Ama ya kokudan belki rahatsız olup evet olabiliyor aslında.
Ay vallahi ben çok korktum ya. Ben şuraya saklanayım.
Ece hepsi senin yüzünden zaten.
Ya ben ne yaptım ya? Hem önce bayılan bendim.
Üf, bir sus ya. Sizinle uğraşamayacağım ya. Gel Zeynep'ciğim. Hı, gel. Tamam bak ağlama. Bak hepimiz üzgünüz evet. Dur ya şurada tabak börek falan varsa getireyim ben sana istersen.
Yok yok, ben istemiyorum, merak etme.
Tamam.
Aa, sana su getirdim.